Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü şarkıcı Bengü çocukları Zeynep ve Selim'le tatilden olan yeni karelerini bin şükür notuyla paylaştı. Ailecek tatile çıkan ünlü sanatçı Bodrum'da lüks bir otele yerleşti. Bengü yerleştikleri otelden ve tatil alanından video görüntü paylaştı. Koca bir yılı çalışarak hem albüm çıkaran hem de konserler veren güzel sanatçı iyi bir tatil hak etti desek yanılmayız. Bengü Hanım'a eş ve çocuklarıyla birlikte geçireceği nice güzel tatiller diliyoruz. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.